Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'a yeni gelen Hawkins adlı adlı modu deneyeceğiz. Bu arada bu mod inanılmaz zor. Hatta ayrıca bu maçta, bu videoda pardon, e, Buzz'ı da kasacağız. Buzz'ı bin iki yüz kupayı kasacağız. Şimdi ilk olarak Tara'yla oynayalım. Bakalım. Tam ayarlanıyor mu? Ayarlanmıyor. Bibi oynayabiliriz ama yakından çok fena hasar verdiği için oynayamam. Yani oynanmaz. Şimdi Tara'yla bir deneyelim. Ben ilk maçı kazandım. Biraz bir oynayalım. Hadi bakalım. Bu arada bu benim ilk sesli videom. Kanalıma, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Evet, maç başlıyor. Ee, bu, bu arada birazdan kardeşim ve kuzenimle de oynayacağım. Süper dolumazı yüz yetmiş beş. Bu iyi. Bak bu iyi. Süper dolum ne olduğunu bilmiyorum ama olsun. İyi. Ulti daha hızlı doluyor. Evet, ulti bayağı hızlı doluyor bu arada. Bu süper dolumu seçmebilirsiniz. Oha, çok fena bu arada. Bir de benim ultim niye çekmiyor? Bir saniye dank. Bu arada şunu da vereyim size. Aksesuar bastığınızda bu robot aksesuarlara da gidiyor. Ve bu size zaman sağlıyor. Kazandırıyor. Şu duvarları bir kıralım. Hiç oynamak istemiyorum. Hep bana geliyor kardeş, git arkadaşlarına. <laughs> Şimdi biliyorsunuz ki bu küçük de bu küçük de çok zor, büyük de çok zor. Hop. Tamam, bak alttaki bir tanesine gitti. Zaman sağ kazandırdı bana. Pat. Hasar da çok az veriyoruz ya. Geliyor. Yiyecek beni. Kaç. Aha. Aha, kaç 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 kaç. Aha. Bu arada böyle böyle vurursanız atlayamıyor. Mesafeli vurursanız. Şunları atıp kaçalım. Bakın onları atladı gördüğünüz üzere. Oo, oo, çıldırdı. Ateşe devam. Ben bu küçüğü alacağım. Bakalım büyük arkadaşlar ne yapacak. Çok iyi, çok iyi. Oo, oo, bu ne? Çıldırdı, öfkelendi. Yardım et ayı, ayıcık yardım et bana. Ayı yardım et bana ayı. Ayı geberiyor. Haydi ayı, haydi ayı, haydi. Ve ölüyor, on bin canı kaldı.
Ve öldü mini. Minim öldü. Küçük olan öldü. Büyük olan yüzde altı canı kalmış. O büyük olan da ölüyor. Öldü. İşte bu. Bitirdik. Ezbin. Orada Brawl Pass Plus'ı da açtım bu sezon. Ve gördüğünüz gibi bitirdik. Gördüğünüz gibi efsanevi de az kaldı ve bu videoda efsanevi serisini açacağız. Şimdi biraz bir bin kupa üstü kasalım. Bazımı kasayım. Tabi bot geldi ve bot direkt yanımda doğdu ki bu çok büyük bir avantaj. Çünkü hem aşağıdan artık kupa alabiliyorsunuz bot öldürüp. Hem de hemen bir kişi azalıyor. Bak bak bu çok iyi. Oyunun başında hiper şarjım direkt yüzde elli dolacak. Ve evet doldu. Ve artı kupalımı da alayım. Aldım gördüğünüz gibi. Şurada bir tane daha bot var. Bu arada bot olduğunu nereden anlıyorum? İsmi gözüküyor. İsmi gözüken bot oluyor. Ve gördüğünüz gibi hiper şarjım da iki dakikada doldu hemen. Maçın başında yüzde elli başladığı için. O yük, orada yük var ama yük gözükmüyor. Ondan dolayı almayı hiçbir şekilde gitmeyi istemiyorum. Gitmeyeceğim. Şimdi burada bekleyelim. Tamam, beş kişi kaldı. Biraz biraz gidelim. Artı dört kupamız var botlar yanımda doğduğu için. Doğduğu için. Basıp gidelim biraz da. Aksesuarımızı basalım. Burada kimse yok. İyi. Tamam. Sonraki turdayız. Üstüme atlasa da iki basıp duvara atlayacağım. Atla hadi. Atla ama artık. O bir Edgar daha. İki Edgar verse bir baz. Ya da gaza mı öldü? Aha aha. Aha. Hadi ultim de olsa alacaktım ya. Ultim biraz daha hızlı da olsa var ya. Neyse ilk turu geçtik. İkinci turdayız. Turdayız. Bakalım söylediğimizden daha yazdı. on üç tane daha geldi. Ve hayır ya, bot yanında doğmadı olsun. Oo, Meteor Şehri üç. Güneş şöhretleri, Satürn şöhretleri. Aa. Hasar seçim. Ve hiperim direkt yarıda doldu. Ultim de yarıda doldu. Ultim de hızlı doldu. Oo bot bot Nani öldürdü. Oha. Ben istesem ben öldüremem yani. Helal olsun. Helal olsun.
Bu buraya gelecek. Kontrol etmedi. Ediyor. Geliyor. Geliyor. Şuradan bir ulti kasalım yavaş yavaş. Uçtan uçtan. Oha, nereden görüyorlar ya? Acaba görme şeyler. yedi yük de olmuş. Oha. Ben daha yeni gördüm. Gelsin bir ulti alsam şundan. Hatta şurada da search var. beş kişi kaldı. Güzel, eksi kupa yemiyoruz. Hatta yiyoruz. Dur bir saniye, eksi bir yiyoruz. Böyle biraz. Hadi bir kişi daha üstünde tutayım. Kardeşim burada değilim. Evet, burada birisi var. Burada birisi var. <laughs> Öldü. Bu kadar basit. Yani aldık. Öbür. Tamam, şu duvarın arkasına bekleyelim. Aldık, çok iyi. Alan daraldığı an direkt Gus'ın üstüne oynayacağım. Ya da dur, şu Bibi'nin üstüne oynayabilirim. Ve Bibi'nin üstüne ultim de var. Ultim de var. Bibi'ye bay bay. Bibi'ye bay bay. Bibi'ye bay bay. Şu uca gidelim. Uca çıkalım. Gus'cığım ha, Edgar'a git ya. Edgar'la uğraşın azıcık. İkiniz birbirinizle uğraşın azıcık. Hop. Bay bay Gus diyorum. Beni çok aşağı. Beni çok sıkıntıya sokmuştu. Hadi bakalım, birinci olalım bu tur. Hoppa. Artı sekiz, onda on sekiz. bin yüz kupa baz ve seviye iki kupa kutusu da yapmış, yaptık. Kulübüm de bu. Kulübüm çok iyi. Gelen gelsin. Bunları da en son açacağım. Devam. Devam devam. Çok iyi gidiyoruz. Bir bu videoda bayağı bir kasalım. Ee, çünkü birazdan şimdi kuzenlerimle kardeşim yanına gideceğim. Onlarla oynayacağım. Onlarla tabii bin kupa üstü kasmayacağım. Onlarla hiper şarj süresi bayağı artıyor ya da can. Hiper şarj süresini alayım. Çünkü ulti de artıyor galiba, bilmiyorum. Evet evet ulti de çok hızlı doluyor. Ultiye de yarıyor hiper şarj. Şeysi. Şeysi. Hiper şarj şeysi. Ve hiper ultim neredeyse doldu. Çok rahat kasıyorum. Dur, bir kişi var, birisi var, birisi var. Cordelius. İstesem giderim ama çok sıkıntı. Ben şunu bir alayım. Şunu bir alayım. Hiç uğraşmak istemiyorum. Tamam. İşte Cordelius var. Görüyorum onu Allah'tan. Bak Shelly gelirse sıkıntı. Gelmedi. Çok iyi. beş kişiye. Eksi kupa yemiyorum. Hatta artı bir kupa alıyorum. Böyle, böyle biterse. Ama tabii ki de böyle bitmesin değil. Daha iyi bitmesini istiyoruz. Bu arada Supercell Kreatör başvurusu da yapacağım. on altı yaşının üstündeyim.
Shelly gelse sıkıntı, Shelly gelse sıkıntı. Bak bak burada da Cordelius var. Ha ha ha. Win, Ezvin. Ah. Kaç kaç kaç. Sıkıştık burada. Shelly'le bir takım almaya çalışayım. Kurtulayım şuradan. Shelly gel takım alalım. Gel Cordelius'a kır duvarı. Duvarı kır. Shelly duvarı kır. Cordelius var. Nasıl yapacağız? Aksesuar lazım. Cordelius çıktı mı acaba? Bak bak. Hiper mi kasıyorsun? Ulti mi? Ana. Aha. Hayır ya. Neyse. Ya ama sıfırlandı bir de. Sıfır. Güzel. bin yüz kupa olduk ya da sıfır kupa geldi. Çünkü eskiden bir kupa geliyordu. Tamam devam. Sıfırlandı aslında. Bu bizim daha için daha iyi oldu. Hem kupa alıp kupa da vermedim. Bir tek zamanından oldu. Evet şimdi şimdi şimdi. Evet bot sayısı arttı. İyi. Sağlığı daha az yeniler ya da hasar seçelim. Hasar. Hasar var daha iyi. Evet evet bot. Yine botun yanındayım. Çok iyi bu arkadaşlar. Ve artı iki kupa. Artı eksi bir kişi. Ee, bir bot kaldı galiba ya da öldüm bilmiyorum. Bir bot kaldı galiba. Onu da ben mi görseydim iyiydi ya. Heh çok iyi. Burada da yük var. Yükleri de alalım hemen. Al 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 al. Çok iyi. Daha iyi bir başlangıç yapamazdık. beş kişi de kaldı. Şu an eksi kupa almıyoruz. Çok iyi. Daha iyi bir başlangıç yapamazdım. Ve sonraki aşamada o bu bot beşinci oldu. Tik. Tik. Mortis'e gitsem mi? Mortis kaçar ya. Mortis'e gitmez. Oo bastı. Bastı kardeş. Ah be. Oto basmayaydım. Alırdım. Yüke giderse alırım onu. Yüke gidiyor. Dur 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 şunları. Ya. Kaç kaç kaç. Birkaç saniye daha. Çok iyi. Dunk. Hadi alayım hadi. Yes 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 yes. Artı dört. on dört kupa. on dört mü? Evet on beş kupa. Çok iyi. Efsanevi. Tekte efsanevi oldu. Ya kredi verdi iyiydi ya. Orada bir tane daha efsane başlayacağım. Geldi mi efsanevi? Gelmedim. Valla kulübüme gelebilirsiniz ama mega kupaları kasmak <laughs> zorunda. Yoksa kulüp kulüp başkanı kulüp sonuncusu. Evet kulüp başkanı. Yok sondan ikincisi. Başkan yardımcısı da kulüp sonuncusu. Nasıl bir şey ya? Başkan istifa. Başkan istifa. Hello döner. Hello döner. İsme bak. Botun ismi.
Tamam bu kalsın. Bu iyi. Son anlarda kurtarıyor çünkü. Yanımda bot olsaydı yine var ya çok iyi olurdu da. Her zaman olmuyor şans. <sighs> Shelly bot değil galiba. Değil. Botun bir tanesi öldü. Bir tane bot var hala. Evet, hello döner. Hello döner beni tarıyor. Dur ya benim canım. Hello döner çok azalttı canımı. Tam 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 can yenilelim. Ne yaptı bu? Ne yaptı bu? Ne yaptı bu? Sıçtı batı değil mi? Oh oh tak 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 tak. Sen oradan Leon. Gelirse ben alırım burada. Leon oradan gitsene. Neyse ben şuradan uzaklaşacağım. Leon alabilir beni. beş kişi kaldı bu arada. Şu an eksi kupa alıyoruz. Eksi iki alıyoruz. Ölmeyelim. Çok iyi. İlerlemeye devam. Öyle lütfen bu videoya büyük bir destek bekliyorum sizden. Çünkü ilk sesli videom. Lütfen beni yüzüstü bırakmayın. Bundan sonra sesli videolar gelecek. Şuna gidebilirim aslında. Şey de gitti. Yıldız gücü. Yara bandına gitti. Orada bir şeyli var. O alsın onu. Tam oradan gitti aldı. Alabilirler. Orada büyük kapışma var. Şeli kapışması. Hadi bir ve bir. Bir ve bir hadi. Hadi bir ve bir. Aksa basıp gidelim. Hoş gitmeyelim. Bir deneme yaptım. Yapmaz olaydım. Ulti de attık. Ya ota basmayacağım ya. Ulti bile olsa. Bot mu bu? Bot bu. Yok tamam. Klon pardon, bot nereden çıktı? Tamam. Ulti atıp gelmesin de ne yapıyorsa yapsın. Şurada bekleyeceğim. Ulti basmış olabilir. Ha tamam orada orada. Oo ikinci olanım var. Girin birbirinize siz orada. Bana! Ya! Ben orada kapışıyorlar sandım ya. Neyse. Ve bin yüz yirmi bir kupa. Efsanevi geldi mi acaba? Gelmedi hala. Ama az kaldı. Ha, bizim kulüpte. O Ada diye birisi gelmiş. O. Liderlik tablosuna bakalım. Türkiye sıralaması. Savaşçılar. Baz. Bazım nerede Baz? bin yüz yirmi bir kupayım. Girebilmem için bin iki yüz kupa lazım. Evet. Çok iyi. Evet. Tam bin iki yüz kupa lazım. Bu video kasabilir miyiz bilmiyorum ama çalışacağım. Bir bot var ve yanımda. Bir bot var ve o da yanımda doğdu. Şansa bak. Var, tekrardan söylüyorum. E, başta söylediğim gibi botların olduğunu, ben bin kupa üstü olduğumdan dolayı botların insanların ismi gözükmüyor ama botların ismi gözüküyor. Ondan dolayı çok rahat anlayabiliyorum. Kim bu? Bak burada da gerçek adam da var. Dur şunu bir alalım da. Ya ben almadım ya. Hayır, hayır, ölemem, ölemem. Ya, ya sekizinci oldum. Ya bir git ya.
Gidin ya. Bir tane geldi. Orada galiba fakire yardımdan vermişler. Ne yapalım ya? Şu giden kaç kupa gitti? sekiz mi gitti? dokuz mu gitti? on mu gitti? Ne gitti? Bakalım. O kupaları geri alana kadar. Devam. Gitmek yok. Bırakmayacağız. Tamam, bu kalsın. Yani bot yine yanında da olsa iyi olurdu. Aksiye basalım. Ve bir bot öldü. Bir, bir bot daha öldü. Bir bot kaldı. Ve o da öldü. Tamam, botlar gitti şu anda. Orada yük vardı. Ona hiç gitmeye gidip risk atmak istemiyorum. Çünkü yükü de göremiyorsun. Öyle bir şey var. Saçma bir şey yapmışlar şu kenarlara. Sen gidiyorsun şimdi yükü alacağım diye gidip geberiyorsun. İnşallah pusmaya devam edelim de kaybetmeyelim ya. İlk başta. Bu arada cidden bin kupa üstü kasmak istiyorsunuz. Bu yeni gelen Strateji Türkiye etkinliğiyle birlikte gelen kart yerinde oynamanızı çok büyük tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bu arada hiç kimseyi görmedim daha ya. Bir tek onu gördüm. Alanıma girmedi kimse. Oo, dur, dur bir saniye. Sana ulti kasabilir miyim? Yani bana doğru yöne. Takım alalım. Gel onlara saldıralım hadi. Hadi. Ha, onlar değil. Ben de takım ol. Adam da çaldı görünüyor da hiç belli olmadı. altı kişi kaldı. Of. Hadi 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 orada bir kapışma. İki, ikisi de ölsün. İkisi de ölsün derken nasıl olacak? Birisi gitti bu arada. Hadi birisi daha gitsin. Ya gitsene. Hadi hadi şöyle hadi şöyle. Hadi. Oo, büyük kapışma izliyorum. Bu da bu bug mı bilmiyorum ama bug galiba ya. Nasıl öyle öyle? Kalp atıyor. Dur dur dur. O sıkıntı o sıkıntı o atlarsa ikimizi de yer. Bir şey diyeceğim, oyun çok ya. Oyun kasıyor. Mega gitsem alırım. Mega gitsem alırım. Hatta Mortis gitsin, Mortis de alır. Oğlum oyun niye kasmaya başladı? Alan dayandıkça burada. Pardon arkadaş. Seni satacaktım da satamadım. Aga be, neyse olsun. bin yüz on dört kupa çok iyi. Ve efsane bir serisi de geldi, açıyorum. İlk olarak krediler. Sonra Brawl Pass kostümü. Seçelim. Sonra zihin hırsızı ünvanı plus. Şimdi efsane serisi kredi ver. Ya yeter, yıldız gücü verme. Kredi ver. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.